Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ROTOCRAFT'a girdim. Hızlıca adamıza gidelim arkadaşlar. Kaktüs farm yapmıştım bir önceki bölümde. Uçtalım. Dur bir. Hemen uçalım. Evet, uçtuk. Bu bölümde kaktüs farmımızın tamamlayacağız arkadaşlar. Ben bir kaktüs farmını tamamlamaya çalıştım. ROTOCRAFT burada da demir spawnları var. 40 tane olmuş. Tekstür peki demiştim. Şurayı da bir şey yapacaktım. Tarla. Şimdi şurada da benim AFK taş kazma noktam var. Tekstür peki indirdim. Buradan da taş kısıyorum. Burada yemek yoktu benim, doğru. 20 tane var benim, alayım. Şimdi bana biraz odun gerekecek. Bu kadar yeter. Fazla biraz bir kasma olabilir arkadaşlar. Ondan dolayı kusura bakmayın. Buraya kaktüs farm yaptım. Bu arada elimdeki kazma elmas kazma. Hızlıca markete gidelim isterseniz. Ay yanlış yaptım. Market.
Online mi Minecraft?
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hızlıca blok teota kadar şeyler var. Ben buz almaya çalışacağım. Bakalım buz bulabilecek miyim? Buz. Geri gidelim. Bloklardan buz.
İnşallah bulurum diye düşünüyorum. Paçkit iç buz 500. Ben bir 150 tane alayım en azından. Gönderelim. Param zengin sayılabilirim. 75.000 TL gitti. Zaten 5 milyon veriyor gelince. Buraya orayı zaten şimdi halledeceğiz. Arkadaşlar. Şimdi bunu koydum. Taşlarını bu tarafa bakacak şekilde çit koyacağız. Sonra da taşları kırabiliriz. Bu şekilde. İyi yetti. Evet, şu şekilde dursun. Cevap tane fazla yapmışım. Biraz kasma var nedense sunucuda. O iki tane kaktüs düşmüş. Şu şekilde koyalım. Arkadaşlar. Şimdi buraları bir buzları döşeyeceğiz. Çok param var. Bu arada sunucumuz arkadaşlar, sunucu her 10 dakikada bir 1000 TL veriyor. Onu baştan söyleyeyim. Ya şuraya bir tane malzeme koydum.
O şekilde. Kanalımızı açalım arkadaşlar. 3,5 ya da 4 ay oldu. Ve 16 aboneyiz. Bence bu biraz kötü. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben bunları hızlıca döşeyim diyeceğim de arkadaşlar. Biraz kasma var, ondan da kusura bakmayın. Taşlamıyorum şu için şu anda önemli değil. Niye önemli değil derseniz, zaten çünkü ben taş farmı var. Onda saatte ne kadar kasarım kim bilir. Hiç kaybettirmiyor. Sadece sonuçta biraz kasma var ya, benim cihazdan mı ya sunucudan mı kasıyor anlamadım.
Uç. Yanlış düştüm. Yemek yok. Yemek şu an zaten biraz daha. İnşallah kaktüs farmımız çalışır. Şu an hiç kaktüs düşmemiş ama suya koyduğumuzda ve bunu birkaç kat yaptığımızda zaten düşeceklerdir. Hızlıca biraz daha kaç tane buz lazım? Hesaplayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 13, 15, 17, 19, 21, 23, 25 tane lazım. Hemen markete gidelim. Bloklardan biraz alta inelim. Evet, 25 tane alacağız. Gönderdik. Baktığınız gibi arkadaşlar kaktüsler düşüyor. Kaktüsler düşmüş yerine. Şu yanlış söyledim, düşmüş. Şimdi ben bu düşen kaktüsleri şuraya yapayım. Ben bunu şimdi kat kat yaptığımda düşecekler fena. Bakın sunucumuz 10 dakika boyunca durduğu oynadığından hesabını.
3, 4, 5, 5 tane daha alalım. Market bloklardan en alta gidelim. Paket iyice al tane alalım. Ne olur ne olur. 4 tane alacakmışız. Olsun, biraz fazladan aldık. Zarar bir şey olmaz. Şöyle, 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 şöyle. Arkadan ses geliyorsa arkadaşlar kusura bakmayınız. Bu şekilde arkadaşlar ROTOCRAFT Skyblock'ta, Op Skyblock'ta kaktüs farm yaptık. Bitirdim. Yarısını yaptım. Zaten buz koydum. Bitirdik arkadaşlar. Ben videodan dışında ben buraya bir iki kat daha yaparım. O şekilde arkadaşlar. Her neyse, bir videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videom